Hadi
Herkese merhaba arkadaşlar. ENİS OYUNDA kanalının yepyeni bir videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition Sky Wars oynuyoruz arkadaşlar ve ee, yanımda Melih var. Hoş geldin Melih.
hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Ben şunu da alayım. Lazım oluyor. Arkadaşlar bugün ee, yine bir Sky Wars videosu çekelim dedik Melih'le beraber. Melih'le beraber böyle birkaç tane daha videom gelebilir. Ama ondan sonra tek başıma da videolar da gelecek. Çünkü bir Melih'le şu an e, başka bir yerde oturuyor. Ben başka bir yerde oturuyorum. Onun için böyle yaz tatillerinde veya e, kış tatillerinde gibi zamanlarda <clears throat> Melih'le video çekme olasılığımız var. Bir de
Aga bana hiç düzgün şeyler çıkmadı. Pantolonsuzum.
hı, tamam, bende do don var galiba. Yok, bende yok.
Aga kaç barın var senin?
Bende demir demir bal, şunların ikisi arttı bende.
Aga senin kaç barın var?
Bar derken.
Hmm. Şey var ya, zırh gösterisi.
Onu da alayım. Of, yine geliyor. Abi bak. Bak yine araç. Araç geliyor yine. Hop, şunu alayım. Atladın mı?
Yok.
Öldü zaten o.
Ölmüş.
Atladı direkt. Sende blok var mı hiç?
Yok.
Atladı oğlum. O eleman. Sende blok var mı? Blok blok.
Yok. Yok. Yok ya, ben o adamı görüyorum.
Bak yine şu inşaat bize sıkıntı çıkaracak. Değil mi?
Hı hı. Aga atlıyorum ben.
Bu ne lan?
Aga T altında.
Niye atlıyorsun?
Öl öldüm lan.
Ya ben sana atlama demiştim, çok bir şey değil.
Sesim değildi ya.
Allah bana, ben şu an izle.
Ben seni izleyeyim.
O ne lan? Adamdaki sese bak. Blok çıkmadı ya. Uyuz oldum. Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz de like atıp kanalıma abone değilseniz abone olup ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, şimdi Melih öldüğüne göre biz de devam edelim o zaman. Lan! Nasıl blok çıkmaz? Ben içeriye gittim mi?
Gitmedi.
Gittim gittim aynen hatırlıyorum. Şu dört bloktan da var, şunu yapalım da.
Ben de seni çalmak için şey yapacağım.
Ben ortaya gidiyorum arkadaşlar şimdi direkt.
Bir tane daha var işte şurada Kerem Joker. Türk burada.
Bak sese bak.
Oku var.
Ortada mı?
Ee,
Benim yayım da okum da var valla, benim pek sıkıntım değil. Sen benim yakınımda eleman var mı onu söyle.
bak. Yok, senin tam zıttığında eleman var. Başka yok eleman.
Arka... Sen benim base'im arkasında bir var mı? Ona bak bir. Yok galiba, aynen yok.
Ne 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 ne. Evet yok.
Tüm bezlerin içine bakacağım.
Oğlum bende zaten siyah varmış blok burada. He doğru. Şimdi yorumlarda mal diyecekler. <laughs> Her neyse.
Ama bir tek Kerem Joker var. O da sen buradasın. Sen orada.
Aa gördüm ismini zaten.
Git ilk önce ortaya yol yap. Chestleri aç, oradan da git buraya.
Girt.
Uyuyor uyuyor.
Hop hop hop. Ses, dışarıdaki ses çok fazla gelmiyor olabilir de ben duyuyorum şimdi arkadaşlar. Geliyor mudur? Gelmiyordur.
Yani o deli deli sesi gelmiyorsa.
Şimdi şunu şöyle yapalım. Ben blok arakladım şu an, dur. Allah bismillah sese gel. Oha demir ses plate. Ha bende lazım değil. Ben ne dedim Allah'ım yarabbim. Türkçe'ye bırakıyorum. Şu değil mi?
Hı hı, Kerem Joker. Düşürmüş galiba bir kişi. Arkadaşlar Bedwars'ta garip bir tane bug var. Şey e, blokların içinden ok, bir blok içinde ok geçebiliyor. Öyle bir bug keşfettim ben.
Bunda da aynı. Adam bana ok atıyor bir saattir. Oh.
Bu bug bayağı bir sıkıntılı.
Okunu bitirmeye çalışıyorum ben de. Oklanan beni. Ona harbi okluyor.
İyi Skywars'ta aynı şekilde.
Ya yok böyle bir şey. Benim setim nasıl ha? Diyor. Şeyim eksik lan, yürü git. Ha. Şarj oluyor mu? Videoda mıyım? Evet, dört dakika olmuş videomuzda. Bu sefer tekli yapacağım arkadaşlar bunu. Kazanırsam kazandım. Kaybedersem kaybettim. Şimdi dayı dayıyı oklayacağım.
Hı.
Bak atladı ya. İbine. İbine. Okum mu bitti lan?
Git yol yap. Oku bittiyse.
Dur kaç. Kaç oklayacak.
Aga direkt şuradaki bezi yol yap. Oradan atlarsın süre.
Ben hemen hayatta adam.
Aga oku var.
Yemin et.
Hala bitmemiş lan.
Vurdum. Burada bir şey yoktu aynen. Tüh. Ah. Benim okum bitecek. Adamın değil. Kaç okum kaldı? beş. Ben onu oradan yol yapmaya kalkarsam adam beni aldatır, onu biliyorum.
Lan, yanlışlıkla ok attım ama aldım. Bunu ben yapmıştım değil mi? Evet. Ben şimdi böyle ölmüş gibi yapayım direkt. Hatta şöyle bir ipnelik yapacağım. Şimdi arkadaşlar çok güzel ipnelik yapacağım adama. Adam ortaya gelecek. Beni bulamayınca ne yapacak? Öldüm sanacak. Tabi ben de yukarıdan Katniss atacağım ona. Yapabileceğim mi Katniss ben Melih?
Yaparsın bence.
Yapamam. Katniss ustası değilim ben. Gördü galiba beni. Ben şu an bildiğin kule hazırlıyorum kendime. Şimdi dur. Hah. Kulenin duvarları sağlam olmazsa kule bir işe yaramaz. Ya ölmüyor oğlum o. Ne okla vurabiliyorum ne geberi, okla vurunca geberiyor. Tabi hemen cam cam pastası. Aslında bunda cam pastası yok da.
Hı?
Ben şu an çok büyük bir ibnelik peşindeyim.
Sonra.
Sen izliyor musun beni?
Yok ya şimdi oyundan çıktım ve hep dışın, dışına kalmıştım.
Hı hı.
Bir şey var mı?
Şu an bir bayağı bir sessizlik oldu da. Oraya atlarsam ben var ya anam ağlar. Zaten acıkmışım, canım daha az üç kalp gitmiş.
Ben çok güzel bir yere gelmiştim.
Has. Has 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 has. Asasinler daha bitmedi lan. Oklarım böyle. Katniss de atılmıyor adama. Okum bitti. Yayı fırlatacağım. <laughs> Allah'ım yarabbim. Allah belanı versin. Ben öldüm. Sen de vurma.
Aha, burada yiyorsun. Vuruyor sana. Şunu da alayım bari, acıkırım. Filan falan. Ya kaybettim diye artık başlıyor ben. Kazandım. Her neyse arkadaşlar, um- umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de zaten videoyu like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, Melih başka bir şey söyleyeceğim mi?
Yok.
O zaman iyi günler, iyi oyunlar ve bay bay.